Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle etimek tatlısı yapacağız. Ee, şimdi tatlımın önce şerbeti için gerekli olanları söylüyorum. Şerbeti için bir, bir buçuk su bardağı şeker, iki su bardağı suya ihtiyacım var. Şimdi muhallebisi için gerekli olan malzemeler ise bir adet şekerli vanilin, bir yemek kaşığı tereyağı, altı yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası, şöyle bir adet etimek, yani kalabalıksanız bunu tabii biraz daha hani arttırabilirsiniz ekmeğin sayısını. Ee, bir litre süt. Şimdi ise en üstü, yani artık son katman için gerekli olan şeyi söylüyorum. Bir kutu krem şanti ve bunun yanına da aynı şekilde bir su bardağı süt. Şimdi önce şerbeti için e, aygazımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben şekerimi bu şekilde aygaza aldım. Bunun içerisinde tam bir buçuk su bardağı şeker var. Şimdi bu şeker karamelize olana kadar e, bu şekilde karıştıracağız. Yani karamelize dediğim böyle eriyecek. Zaten aynı karamel rengine benzeyen bir e, <laughs> renk alana kadar karıştıracağız. Hiçbir şey eklemiyoruz şu an, yani suyu şu an eklemiyoruz. Sadece orta ateşte böyle sürekli karıştırarak şekerin erimesini sağlıyoruz bir nevi. Böyle sürekli. Şöyle. Şeker karamelize olduktan sonra suyunu ekleyeceğiz. Daha sonra beş altı dakika sonra kapatacağız. Ama önce dediğim gibi şekerin erimesini bekliyoruz. Şöyle sürekli karıştırarak. Yani eğer karamelize tatları sevmiyorsanız normal şerbet şeklinde de hazırlayıp etimeğin üstüne dökebilirsiniz. Ama bu şekilde daha lezzetli oluyor. Evet, şekerin rengi bir dönsün hemen şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle aynı bal kıvamı oldu. Bu karamelize oluş hali. Şimdi azıcık daha bu şekilde piştikten sonra üzerine suyunu ekleyeceğiz. Bir buçuk su bardağı şeker koymuştum. Üzerine de iki su bardağı su ekleyeceğim. Daha sonra beş altı dakika sonra kapatacağım ve şerbetim hazır bir halde olmuş olacak. Şimdi biraz daha karıştırıyorum. Şu içindeki pütürcükler var birkaç tane, onların gitmesi için. Ben de az önce gidip kepçemi <laughs> değiştirdim, çırpma şeyimi. Çünkü plastik de o da eriyordu az daha şekerle. Güzelce karıştırıyoruz böyle. Gördüğünüz gibi aynı böyle bal kıvamı gibi oluyor. Evet, şöyle birazcık daha pişsin. Hemen suyunu ekleyelim. Evet, şimdi üzerine iki su bardağı su ekleyeceğim ama dikkatli olun, biraz sıçrıyor. Ve hemen böyle sert bir şey olacak. Bu sertlikten korkmayın. Çünkü birazdan gidecek. Sanki şeker donuk gibi oluyor. Sürekli karıştıracağız. Eriyecek içinde. Tekrar çözülecek şeker. Bir anda soğuğu yiyince bakın böyle taş gibi olacak. Ama bu yanlış yaptığınız anlamına gelmiyor. Hatta doğru yoldasınız demek oluyor. Şöyle güzelce eriyecek. Şöyle. Evet.
Eritiyoruz. Gördüğünüz gibi böyle kalıplaştı. <laughs> Bu da eriyecek içerisinde tekrardan. Önemli olan karıştırabilmek. Dediğim gibi suyu dökerken elinize dikkat edin. Çünkü bir anda, e, sıçrıyor ve sertleşiyor. Ama daha sonra hemen çözülüyor. Gördüğünüz gibi küçüldü bile. Birazdan hiç kalmayacak halde küçülecek. Şöyle karıştırıyoruz. Bir. Evet, şimdi gayet güzel bir şekilde şekerim tekrardan eridi. Şöyle sıvı bir hal aldı. Şimdi ben bunu aygazdan alıyorum ve etimeğimin üstüne dökmek için geçiyorum. Ben bu şekilde fırın tepsisinde yapacağım. Ee, normalde bir etimeğin içerisinde, e, on iki tane oluyor. E, ama ben iki paket aldım. Yani eğer, e, şerbetim yeterse daha fazla yapabilirim. Ha, eğer derseniz ki ben çok şerbetli istiyorum, on iki tane de yapın. Hani on ikili normalde. Ben sadece biraz daha fazla yapıyorum. E, şimdi bunun için hemen, e, etimeğimi, yani normal böyle ekmekleri daha doğrusu diziyorum tepsime. Şöyle yan yana gelecek şekilde. Evet. Şöyle. Ev biraz kalabalık, misafirim de var. O yüzden böyle çok çok yapalım. Ki çok güzel bir tatlı. O yüzden, e, yiyen ertesi gün bir daha arıyor. Yapması da zor, uğraştırıcı. O yüzden yapmışken bol bol yapıyoruz. Ekmeğim kırılmış. Nasıldı acaba bu? Az önceki olmadı maalesef. O yüzden onu bırakmak zorunda kaldım. Şimdi ben ikinci paketimi açtım. Ee, şöyle şurayı da dolduracağım. Şimdi bu bir kalsın. Önce şerbetini üzerime dökeyim. Eğer şerbetimin durumuna göre bir sıra daha doldurabilirim. Şimdi şerbetim aygazda şu şekilde gördüğünüz gibi. İlk sıcaklığının çıkmasını bekledim ben etimekleri dizerken. Şöyle biraz da karıştırayım. Şu üstündeki gördüğünüz gibi hala buhar çıkıyor. İlk sıcaklığının çıkması gerekiyor çünkü. Şöyle hemen karıştıralım. Evet, şimdi hemen tatlımın üzerine dökmeye geçebiliriz. Şimdi şu şekilde alıyorum. Ve şöyle ikisine de gelecek şekilde bir güzel ıslatıyorum hepsini. İyice yedirin. Yani ekmeğe iyice o şerbet bulaşsın. Çok lezzetli oluyor. Karamelize edilmiş şerbet. Şimdi şöyle dökeyim. Evet.
Evet, ben şimdi hepsine gelebilecek şekilde döktüm. Ve hala tencerede şerbetim kaldı. O yüzden bu kalan şerbetimi de diğer etimeklerle değerlendireceğim. Ee, hemen tepsimin şu son sırasına da birkaç tane koyacağım. Şu şekilde iyice aldı zaten şerbetini. Şöyle şuraya da dökeyim. Şimdi hemen şöyle şuraya da sığdığı kadar şöyle birkaç tane koyalım. Evet arkadaşlar, ben tüm e, şerbetimi döktüm. Şimdi tatlımı gördüğünüz gibi hazır. Bu bir gece dinlenecek. Bir gece dinlendikten sonra zaten iyice çekmiş olacak içine. Şimdi hemen bir tat, bu tatlımın bir sonraki aşamasına geçiyorum. Muhallebisine yani. Hadi geçelim muhallebiye. Evet, şimdi tatlımın muhallebisine geçtim. Bunun için önce şöyle görmüş olduğunuz bir litre sütümü içerisine boşaltıyorum. Evet, bir litre sütümü boşalttım. Şimdi ise içerisine altı yemek kaşığı unumu döküyorum. iki yemek kaşığı mısır nişastamı döküyorum. Daha sonra ise altı yemek kaşığı şeker. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle de altı. Şimdi bunu aygazı alacağım ve muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğim. Daha sonra üzerine tereyağı ve şekerli vanilya ekleyeceğim. Şimdi hemen aygaza geçelim. Şöyle aygazıma koydum. Yakmadan önce iyice karıştıralım. Malzemeler bir birbiriyle özleşsin. Şöyle hemen hızlı hızlı. Evet, şimdi aygazımın altını yakıyorum. Evet, şöyle hafif orta ateşte kaynayıp göz göz olana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra ise içerisine dediğim gibi bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket şekerli vanilini ekliyoruz. Şu anda hiç durmadan e, katı bir hal alana kadar ve göz göz kaynayana kadar karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, muhallebim katı bir kıvam aldı ve gördüğünüz gibi göz göz kaynamaya başladı. Ee, şimdi bunun içerisine bir yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Ve daha sonra bir paket şekerli vanilimi de döküyorum. Şöyle. Evet. Şimdi bu şekilde tereyağı eriyene kadar da kaynatıyoruz. Daha sonra ocaktan alıyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra da hazırlamış olduğumuz etimeklerin üzerine döküyoruz. Şimdi iyice karıştıralım. Şu tereyağımız bir güzel erisin. Orada aygazın altını kısabilirsiniz. Kısık ateşle erisin tereyağımız. Zaten yeterince e, muhallebimiz sıcak, hemen eriyecektir. Şöyle bakıyorum ki eridi bile. Şöyle bir iki dakika daha karıştıralım. Evet, muhallebimiz de hazır. Şimdi bunu hemen hazırlamış olduğumuz etimeklerin üzerine dökelim. Evet, tepsimi getirdim tezgahımın üzerine. Muhallebim de görmüş olduğunuz gibi burada. Şöyle alalım. Gayet katı bir kıvamla şöyle. Şimdi şöyle biraz karıştırayım. Şu ilk sıcağını bir çıkartalım. Ee, ilk sıcağında olduğunda e, tatlımız olmuyor. O yüzden şöyle biraz karıştırıp üstündeki dumanları dağıtalım şöyle hemen hop. Böyle çok değil, bir iki dakika karıştırsanız ilk sıcağını atmış oluyorsunuz. Tabii karıştırma hızınızın da biraz çok olması gerekiyor. Böyle durmadan bir iki dakika hemen. Evet, bence yeterince çıktı. Şöyle. Şimdi hemen bunu tatlımın üzerine dökebilirim. Bundan sonra bir kademe daha var tatlının üzerine dökülecek. E, o da krem şantimizi hazırlayacağız. Şimdi hemen şunu şöyle her yere gelecek şekilde dökeceğim. Daha sonra ise yayacağım. Şöyle bir güzel dökelim. Ben muhallebimi döktüm. Şimdi bu şekilde eşit e, gelmesi için spatula yardımıyla yayıyorum muhallebimi iyice şu tarafa doğru. Evet. Muhallebim dolduktan sonra artık tatlımın son bir aşaması kalıyor. Bu kalan son aşamada dediğim gibi üstüne yapılacak olan krem şanti. Krem şantiden sonra tatlımız dolaba gidecek ve yarın için hazır olacak. Şimdi ben bu şekilde eşit dağıttım. Şimdi hemen sizlerle krem şantimizi hazırlamaya geçebiliriz. Evet, artık tatlımızın son aşamasına geldik. O da krem şanti. Şimdi bunun içerisinde iki paket var. Ben iki paketi de yapacağım. Daha yoğun ve e, tepsim de büyük olduğu için iki paket gerekiyor. Şimdi bunu hemen şöyle bir bıçak alıp geleyim. Şimdi bunu hemen açıyorum.
Evet, bir paketimi boşalttım. Hemen şimdi ikinciyi de açayım. E, iki pakete ben bir buçuk su bardağı süt kullanacağım. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Açamadım bunu da. Evet. Evet, krem şantimi boşalttım. Şimdi içerisine öncelikle bir su bardağı sütümü koyuyorum. Daha sonra da yarım su bardağı ekliyorum. Şöyle ve evet. Şimdi bunu hiç durmadan katılaşana kadar çırpıyoruz. Zaten iki üç dakikada katı bir hal almış oluyor. Daha sonra bunu tatlımızın üzerine sereceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde hiç durmadan bir iki dakika çırptım ve hafif böyle bir katı kıvam almaya başladı. Şöyle biraz daha çırpayım. Sonra e, tatlımın üzerine dökeceğim ama tatlımın üzerine dökerken e, tatlımın e, bir on on beş dakika kadar bekletmem gerekiyor. Çünkü e, ilk sıcağını atması gerekiyor üstüne krem şanti dökülmeden önce. Siz de buna dikkat edin. Krem şantinizi hazır bir şekilde bekletin. E, on beş dakika sonra da zaten şöyle bir hani elinizi değdirdiğinizde o sıcaklık geliyor mu diye bakarsınız. Ee, daha sonra bunun üzerine dökebilirsiniz. Evet arkadaşlar, krem şantim on beş yirmi dakika buzdolabında bekledi. Biraz soğudu, gördüğünüz gibi böyle katılaştı iyice. Böyle beklemesi daha iyi tatlı için. E, tatlım da burada. Aynı şekilde krem şantiyi bekletirken bunu da bir on beş yirmi dakika beklettim. Şimdi e, soğumuş olan krem şantimi tatlımın üzerine döküyorum. Şu şekilde. Hepsini boşaltıp üstüne yayacağım. Şöyle. Hepsini dökelim. Evet, şimdi boşaltmış olduğum krem şantini güzelce tatlımın hepsine yayacağım. Şöyle. Evet, iyice her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. Şuralarına da. Üzerine ben fındık kırdım. E, fındığı da robottan geçirdim. Süslemek için fındık kullanacağım. Siz isteğe göre Antep fıstığı, e, nar, e, yani daha doğrusu arzunuza göre ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Ben genellikle yaparken ya fındık ya ceviz kullanıyorum. E, narla da güzel oluyor ama onu da tavsiye edebilirim. Hazır kıştayız. E, nar da gayet güzel yakışır tatlının üstüne. Zaten en son süslemesini de göstereceğim nasıl servis ettiğimi. Evet, gördüğünüz gibi her yere gelecek şekilde krem şantiyi güzelce yedirdim.
Artık tatlımın son hali diyebilirim. Şimdi kalan işlemim tatlımı eşit parçalara bölüp üzerini süslemek. Onu da hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben tatlımı bu şekilde süsledim, dilimledim. Şimdi bunu size e, tabağa alıp göstereceğim. Hemen şu şekilde tatlımı alıyorum. Şöyle dağıtmadan alalım. Evet, gördüğünüz gibi tatlım. Ekmeğim gayet yumuşamış. Evet. Yanına bir tane daha koyayım sizler için. Şöyle iyice görün. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Böyle bunu da koyuyorum. Ve bu şu an yemeğe hazır. Herkese afiyet olsun. Şöyle. Çok lezzetli bir tatlı oldu. Deneyenler yorumlara yazabilirler. Şimdiden afiyet olsun herkese.